Weazel News'ten hepinize merhaba sayın izleyenler. Ben Kazuki Satomura. Bugün Los Santos Polis Departmanı memurlarıyla beraberiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Tony Clark, LSPD'de Officer 3 olarak görev yapıyorum. Bu şekilde.
Doğukan Gül, Officer 1 olarak görev yapıyorum.
Bediren Kaya, Cadet olarak görev yapıyorum.
Sayın ofiserlarım, öncelikle sizlere soracağımız birkaç sorumuz mevcut. Biliyorsunuz ki market, vezne ve banka soygunları artmış durumda. Artan soygunların sebebi neler ve bu artan soygunlara karşı izlediğiniz politikalarınız nelerdir?
Genel olarak kalabalık bir departmanız. Soygunları es geçmiyoruz. Şehri tehdit edecek herhangi bir durum da olmuyor. Yani soygunların çoğunu en azından %70, %80'ini başarıyla tamamlıyoruz. Bu konuda halkın bir korkusu, endişesi olmasın.
Soygunlardaki artışın sebebini neye bağlıyorsunuz?
Bazı bankaların ihmalkarlığı diyebiliriz belki güvenlik olarak. Çünkü bize şahıslar içeri girdikten birkaç dakika sonra çevredeki yerellerden haber geliyor.
Departmana gelmeden önce Oğuz Bey ile birlikteydik ve aramızda geçen muhabbette Oğuz Bey bize bir takım şeyler anlattı. O da Uvu çevresinde torbacılar ile madde bağımlıları gözle görülür şekilde arttığından bahsetti bize. Artan maddeciler ile torbacılara uyguladığınız prosedürler neler?
Ya şimdi bağımlılık çok farklı bir konu tabii ki. Uyuşturucuya karşıyız. Bunun arttığını biz de farkındayız. Elimizden geldiğince bu uyuşturucu konusunda da tüm departman olarak çalışıyoruz zaten. Yakalanan şahısları detaylı sorguya alıp işte nereden temin ediyorlar, kimden alıyorlar. Bu konu üzerinde yeterli çalışmaları yapıyoruz.
İçlerinde nerede aldığını itiraf edenler var mı?
Yani evet, ihbar edenler, satanlar kendi arkadaşlarını var. Şu an söylemek istemiyorum fakat.
Geçenlerde ünlü bir iş adamı tutuklanmıştı. Hatta tutuklanmasıyla birlikte departmanın önü bayağı kalabalıklaşmıştı. Tutuklanan ünlü iş adamı bu olayların içerisinde mi?
Yani o konu hakkında şu an bir şey demem hiç doğru olmaz. Bu soruyu es geçsek daha doğru olabilir. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Ünlü iş adamının tutuklanma sebebi neydi?
Sanırım illegal kumar oynatma ve ziyarete gittiği malikaneden uyuşturucu çıkmıştı.
Buyurun memurum.
Peki bu konuda kendisi nasıl aklandı?
Onun hakkında bilgi veremeyiz.
LSPD'nin malikane baskınlarını arttırmasındaki sebep nedir?
Şimdi malikane baskınları departmanın keyfine göre olmuyor. Bu bir şahısın kendi malikanesi ise belirli kararlar alınıyor, deliller toplanıyor. Bir delile dayanarak baskın atıyoruz. Bu şekilde baskınlar. Şahsı almak aslında oradaki amaç. Herhangi bir saldırı, bir katliam değil yani.
Bazı büyük insanlar diyeyim artık, isim vermeyeceğim. Bazen kendi bölgelerinde çatışma çıkaranlar oluyor. Uyuşturucu yine aynı şekilde. Sağlam bir delil toplanınca baskın yapılıyor. Genel olarak uyuşturucu ve shotfire'lara bunu bağlayabiliriz.
Son olarak iki oluşum arasında çıkan anlaşmazlıklar sonucunda aralarında çıkan silahlı çatışmaların ve malikane saldırılarının sebepleri nelerdir?
Ya bu konu hakkında konuşulacak çok bir şey yok. Kendileri zaten illegal şahıslar olduğu için güç göstermeye çalıştıklarını düşünüyorum. Yine ticaret anlaşmazlıkları olabilir. Tam benim bir bilgim yok. Soruyu da bu şekilde yanıtlayayım. Çok detayda vermek istemiyorum şahsen.
Bizlerle birlikte olduğunuz için ve sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sayın memurlarım.
Biz tüm LSPD adına teşekkür ederiz.
Sayın izleyiciler, Weazel News'te bir röportajın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.